Kaptan Pilot.
Alo.
Hoş geldin.
Şimdi Burak Oyunda'dan burası Minecraft söylemek isterdim fakat çok istenmiyor. Altta bazen sohbette görüyorum ya biz buraya şarkı dinlemeye geldik. O zaman cırtlak sesimle bir Gökhan Türkmen söyleyeyim size.
Tamam.
Müsaadenizle.
Hangi şarkısı?
Var mı istek? Var mı istek Gökhan Türkmen'den? Onu söyleyelim. Gökhan Türkmen'den Pirana şeyin şarkı. Sizin var mı Ersoy Bey?
Sen İstanbul'sun. Olur mu?
Hemen bakıyorum.
Bak bakalım.
Bu köşedeki çiçekçiyle başlayan değil mi şarkı?
Evet.
<clears throat> Tamam, yapıyorum.
Hadi bakalım.
Ha, birebir Gökhan Türkmen.
<laughs> Tamam.
Şu an şarkının girmesini bekliyorum, arkada çalıyor. Köşedeki çiçekçi seni sordu bu sabah. Burada yok dedim, selam söyledi, tazeymiş gülleri. Yokluğun gibi. Yürüdüm biraz seni düşledim, umudumu senle süsledim. Ne dar sokaklar ne boş duraklar seni unutmama yardım etti. Senin küçük bir elvedan böyle bir <laughs> karıştırdım şarkıyı. <laughs> Neyse.
Devam etmek istiyor musun?
Yeter ya. Batırdık, daha da şey yapmayalım.
Sen bilirsin. Ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum efendim. Buradan herkese selamlar. Öpücük.
Biz teşekkür ederiz. Bay bay.